Mecnun'un Leyla'ya aşkı misali, uğruna çöllere düşmeye geldim. Sevdam Ferhat'ın sevdası sanki, tırnağımla dağları deşmeye geldim. Kerem gibi sevdana, narına yanıp, kızıl kor ateşlerde yanmaya geldim. Yüreğim aşkından ah sevdam su değil, yürek pınarından kanmaya geldim. Gözlerim kör olsun yalanım varsa, yüreğim kopsun dolanım varsa, malamat olmuşum Edirne'den Kars'a, kırılmadan kollarım sarmaya geldim. Kul Mehmet'im, yokluğun tüketti beni. Ben beni unuttum, yok etti beni. Artık yüreğime tak, tak etti beni. Başım köre girmeden almaya geldim. Başım köre girmeden almaya geldim.